Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra Rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım. Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.
Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay yoldan öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Soru sormayı seven, bıcır bıcır bir kızım.